Hiçbir soruya cevap vermeyeceğim. Susma hakkımı kullanacağım.
Senin susma hakkı falan yok. Her şeyi anlatacaksın. Anlat. Kimden talimat aldın? Aklını kullan Mehmet Namık, aklını. Konuşmazsan sana öyle bir iddianame hazırlarım ki ölene kadar hapisten çıkamazsın.
Bakın size söyledim. Bu işin sonu çok karanlık. Uğraşmayın.
Kim lan? Kim? Kim bu adamlar?
Kime hizmet ediyorsunuz? Necisiniz ya siz? Kim bana suikast düzenleyecekmiş anlat!
Hayri, ben bugün kendimde değilim oğlum. Eğer konuşmazsan seni buraya gömerim, üstüne de beton atar çıkarım. Anladın mı? Şimdi bana tek tek söyle. O aşağılık herif başınız var ya, Doktor Murat, nereye kaçtı?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum diye bir cevap yok Hayri.
Gerçekten bilmiyorum amirim. Kaçmış işte. Günlerdir görmüyorum zaten.
Serap hemşire nerede peki?
Haberim yok.
Lan seni gebertirim lan! Seni gebertirim!
Bilmiyorum amirim. Yemin ederim bilmiyorum.
Ne biliyorsun oğlum sen? Ne biliyorsun?
Atakan senin arkadaşın değil mi lan? Nereye kaçtı o?
Konuşsana lan!
Vallahi bilmiyorum amirim. Vallahi bilmiyorum. Oh!
Ayşecan.
Ayla abla.
Hah.
Hemşire geldi.
Gelin buyurun.
Geçin böyle.
Geçin buyurun. Selin. Selin. Hemşire geldi. Bir sakinleştirici yapsın sana, olur mu?
Tamam. Ben hallederim.
Çay getirdim size, içiniz ısınır biraz.
Yok sağ ol, istemem.
Sağ olun. Burası benim için güvenli.
Sen sakın kafanı çıkartma oradan. Ben gerekli görüşmeleri yapacağım. Yurt dışına çıkışını da ayarlayacağım.
Size nasıl güveneceğim? Dosya hepimizi yakar. Çocuklar aldılar. Bir şey bildikleri yok ama ben çok şey biliyorum Nedim Bey. Hatırlatmak istedim.
Ah yavrum.
Teyze.
Ah yavrum. Sağ ol kızım, yeter.
Selin size emanet.
Tamam. Tamam, merak etme.
Burayı merak etme.
Sağ ol.
Başınız sağ olsun komiserim.
Başınız sağ olsun komiserim.
Usta biz ayarladık her şeyi.
Melihler de burada bekleyecekler abi.
Rıza Baba ne olacak böyle?
Bilmiyorum.
Ben bu sessizlikten korkuyorum baba.
Ben de. Ama korkunun ecele...
Ne yapacaksın oğlum nerede olduğumu?
Firardaymışsın da merak ettim.
Etme İrfan. İşine bak sen.
Senin sipariş geldi. Onun için aradım. Bekletelim mi, ne yapalım?
Ne için geldiği belli. Beklemesin, halletsin.
Motor Kilis'ten geldi. Silah burada.
Paran da zarfın içinde. Hadi bileğine kuvvet.
Evet, şu anda Özel Sepe Hastanesi önündeyiz.
Şüpheli hastane personeli emniyet mensupları tarafından gözaltına alındı.
Rıza müdürüm, görüşmemiz lazım.
Niçin?
Geliyorum müdürüm. Geliyorum. Ne görüşeceklermiş bakalım.
Selin abla uyandı da banyoya girdi şimdi.
Ha, bakalım.
Bir bakalım biz.
Tamam.
Selin, yavrum bir şeye ihtiyacın var mı?
Selin.
Ne oluyor ya? Ses yok.
Canım.
Selin, bir sesini duyalım canım en azından.
Ha, ha.
Ha?
Bir dakika, bir dakika. Ne oldu?
Banyoya girdi, ses vermiyor.
Selin, bak biz buradayız. Bir, bir şey istiyorsan söyle.
Selin, hadi canım bak merak ediyoruz. Hadi güzelim aç kapıyı. Kapıyı kilitledi.
Selin, Selin. Yapma böyle canım, bak endişeleniyoruz biz.
Ayşecan. Selin, Selin'ciğim, kapıyı kilitlemene gerek yok. Bak biz buradayız.
Canım açık kalsın kapı, korkutma bizi.
Ha.
Selin, Selin bizi duyuyor musun? Selin.
Kıralım mı ne yapalım? Ha?
Ya yok mu yedek anahtarı falan?
Ya Mesut abiyi arayalım bence.
Yok ya, aramayalım. Ne diyeceğiz şimdi Mesut abiye? Böyle.
Hanımlar biraz sakin olalım mı? Selin, Selin. Bak hepimiz çok korkuyoruz. En azından bir sesini duyalım ha?
Ne olur gidin. Ne olur gidin, beni yalnız bırakın ne olur. Ne olur.
Ne oldu?
Ya bir şey mi kırıldı? Bir şey kırıldı.
Ya bir şey kırıldı ama.
Selin iyi misin? Selin iyi misin?
Selin. Selin'ciğim.
Ses vermiyor. Tamam kıralım kıralım.
Kıralım,
Tamam.
Tamam kıralım kıralım.
kıralım.
Biraz açılın, açılın, açılın biraz lütfen.
Gel, gel.
Çekilin, çekil.
Gel.
Çek.
Hah.
Bismillah. Allah'ım sen yardım et. Bismillahirrahmanirrahim.
Selin.
Benim, benim hala sütüm geliyor. Ayşecan nerede?
Evet.
Ablacığım gel.
Ay, canım.